Evet, merhabalar. Şu an dünyanın en tehlikeli yoluna çıktık. Bayburt Of yolu. Ve bura ölüm yolu diye adlandırılıyor. Biz de sizler için bu yola gitmeye baş koyduk. Ve çıktığımızda o kadar gerginlik yoktu ama yoldan gittikçe o kadar gerginleştik ki. Çünkü yollar daralıyor. Bazen tek şeritten bile küçük yollar bile görüyoruz. Ve şu an daha yolun başlangıcındayız. Neler bekliyor bizi bilmiyoruz. Ama inşallah hep beraber göreceğiz. Hadi bir oraya doğru gidelim. Ölüm yoluna gitmeden önce size burayı göstermek istedim. Bir bakarsanız buraya, bura Bayburt'un yaylaları ve çok güzel bir manzara var. Hemen şu tarafa gelirsek de burada yeni yapılmış bir rüzgar gülü var. Ve bundan 10 tane yapılacak ve hepsi buraya yapılacak. Şu manzaraya bakar mısınız ya? Çok farklı bir dünyaya.
Ve yola devam edelim. Daha gösterecek çok şey var. Devam edelim. Arkadaşlar şu an ortalama böyle 2-3 kilometremiz kaldı ama yollar gerçekten çok bozuk. Sizden gerçekten büyük bir destek bekliyorum. Yani şu an bu sıkıntıyı girdim ama siz en büyük teselliyi bana vereceksiniz. Yani gerçekten hız bile yapamıyorsun. Bir yolu gösterebilirsek. Bu taraf zaten uçurum. Yol zaten taş, toprak. Size en iyi şekilde aktarmaya çalışıyoruz ama şu an bir yandan da yolu kontrol ediyorum. Arkadaşlar şimdi şuraya baktığınızda içiniz gerçekten ürper... Konuşamadım kanka, başla. Arkadaşlar şimdi şuraya baktığınız zaman nasıl bir yol bizi bekliyor görebiliyoruz. Böyle içimiz ürperiyor ama bir yandan da merakla gitmek istiyoruz. Tabii ki yol şartları, şimdi şuradan aşağı ineceğiz ve oraya gittiğimizde tabii daha detaylı çekeceğiz inşallah. Bu manzaraya bakmanızı istiyorum. O zaman devam. Evet arkadaşlar, şu an arabayı belirli bir noktada bıraktık. Çünkü araba girmesi yasaklamışlar, yolu kapatmışlar. Yürüyerek devam edeceğiz. Bunun hemen ardından ölüm yoluna gidiyoruz. Amacımız tamamen bu şartlarda size bu yolu gösterebilmek. Yolu kapatmasaydılar biz tepeye kadar çıkmayı planlıyorduk ama şu an aracın girmesi biraz imkansız gibi görünüyor. Hem yollar da çok kötü. Şöyle de bakabilirsiniz. Direkt uçuruma gidiyorsunuz. Gerçekten çok tehlikeli bir yolmuş. Onu şu an gördük ve bunun heyecanını yaşıyoruz. Evet, şöyle devam edelim. Ve kışın bura karla kaplı olduğunu düşünün ve burada hareket gitmek ya da hareket etmek çok imkansız gibi bir şey. Bakın dağdan şu an su iniyor. Yola kadar, evet.
Şu an ilerliyoruz. Şöyle uçurumu gösterebilir miyiz? Yani şu an bu yolun kar olduğunu düşünün ve bu yolda gidebildiğinizi düşünün. Yani eskiden gerçekten bu insanlar bu yolu kullanıyorlarmış. Ve şöyle daha da ilginç yerler oldukça size göstereceğiz. Arkadaşlar şu an bu videonun izlenmesini istiyoruz biz. Emeklerimizin karşılanmak için. Ya bence küçük bir yanlışlık yapmam doğrusunda bu video izlenir ama ben daha video çekemem. Yani işin esprisi bir yana arkadaşlar adamlar yolu kendi elleriyle yapmış. Bakın taşları örmüş ve yolun devamını gelmiş. Ve baktığınız zaman uçurum ya, bunun bir ucu yok. Bu kadar detaylı biz incelemeye karar verdik ve şu an devam ediyoruz. Gerçekten de emeklerin karşılığını almak için çok tehlikeli. Şurayı bir gösterebilir miyiz ya? Aşağıda şelale akıyor. Ve buraya düştüğünüz Allah korusun düşünün. Yani burada kurtarılma ihtimali çok. Evet arkadaşlar, şu an sessiz konuşmamın sebebi bu yol sese duyarlı ve taşlar direkt düşebiliyor. Ve burada da bir heyelan olmuş. Gösterelim isterseniz. Bakın yol tamamen gitmiş aşağıya. Kayalar hep düşmüş. Ses çıkarttığımız vakit daha demin yeni fark ettik biz de. Bir yarasa mı var orada? Burada bir yarasa gibi taş düşüyor şu an, anlamadım ama. Yani ve şu an buraya araç girdiğini düşünün. Şu an biz yürürken bu kadar zorluk çekiyoruz. Hemen tepeyi gösterelim. Yani ufak bir sesle taş düşeceğini düşünüyorum. Ya daha demin bunu yaşadık. Sesli konuşuyordum ben. Ve taş düştü ama küçüktü bu. Ya şu an şoktayım, inanamazsınız ama yani şu an size bunu nasıl anlatabilirim bilemiyorum ama şu an şoktayım. Ve dünyanın en tehlikeli yolu şurası. Onu da gösterelim.
Ve biz iniyoruz buraya. Ya şuraya bakar mısın? Taş havada kalmış bir nevi. Yani orayı da gösterelim. Çok tehlikeli. Biz buraya arabayla gelsek nasıl giderdik bilmiyorum ama buradan giden insanlar varmış. Bunu da görmüş olduk. Buraya yapana helal olsun. Bu yolu yapan Ruslar, yani ben internette gördüğüm kadarıyla Ruslarmış. Bunu hangi akla, hangi hizmet yapmışlar bilmiyorum ama gerçekten büyük tehlike içerik içeriyor ve bu yolu niye kullanmak istemişler onu da bilmiyorum. Şu an bakarsanız hatta şu an uçurumun kenarındayım. Şöyle bir tane taş atmak istiyorum. Ne kadar tehlikeli olduğunu şu an hala gidiyor. Siz bence gelmek isterseniz tabii göze alıyorsanız gelin ama o kadar göze almanıza gerektirecek bir şey yok. Sadece abone olup like atmanız yeterli. Siz nerede istiyorsanız biz oradayız. Bir yere gitmemizi istiyorsanız Bayburt çevresinde ya da Trabzon'da bu bölgede bir yere gitmek, görmek tavsiye ediyorsanız bu içeriği de üretin, biz izlemek istiyoruz derseniz biz hemen oraya gideceğiz. Altta yorumlara yazmanız yeterli. En başta da abone olursanız çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle manzarayla sizi bırakaraktan size veda ediyorum.